Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuza yarış pistini görüyorsunuz. Yarış pistinde V1, V2, V3 hareketlileri var. Bunlardan V1 en dıştan yarışmaya başladığını görüyorsunuz. Burada V1'in yolu çok fazla, çok fazla olmasına rağmen V1 hareketlisi ne yapmış? Birinciliğe doğru gitmiş. Yani yarışı birinci bitirmiş. Bunun anlamı nedir? Yolu çok fazla olmasına rağmen V3'ün de yolu çok az olmasına rağmen, yolu çok mesela kısa mesafe olmasına rağmen buna rağmen yarışı kazanamamışsa V1'in hızının V3'ün hızından fazla olduğunun göstergesidir. Bu kesinlikle V1'in V3'ten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Diğerleri hakkında ise yarıçaplarının durumunu bilmek gerekir. V1, V2, V3, V1, V2, V3 sıralaması bu sıralamayı gerçekleştirir mi? V2 ile V3'ün aynı olması, V2 ile V3'ün aynı olması bu şekilde sıralanmış olmasını gerektirir mi? Veya V3 daha da hızlı olabilir. Pistin yarıçapının da durumu var tabii ki. Yarıçapına göre buradaki yayın uzunluğunun kısalık ve uzunluk olmasının da etkisi var. V2 ve V3 hakkında kesin bir şey söylenemez ama burada şu açık ve net bir şekilde gözüküyor ki V1'in mesafesi fazla olmasına rağmen, V1'in aldığı yol çok fazla olmasına rağmen kısa mesafeli olan V3'ün önüne geçmiş olmasından dolayı V1'in hızının V3'ten kesinlikle büyük olduğunu söyleriz. Bunu kesin bir şekilde söyleyebiliriz. Cevap yalnız 3 Denizli oluyor. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda dairesel bir pist görüyorsunuz. Bu dairesel pistin çevresi 960 metre vermiş. Ve burada 90 derecelik dilimde iki tane araç yerleşmiş. Gördüğünüz gibi bu 90 derecelik dilimin araçların arasındaki mesafeyi bulacak olursak 960'ı 4'e bölmemiz gerekiyor. <clears throat> İki defa var. 240 oluyor. 240 metre oluyor burası. 240.
240 metre. Şimdi araçlar hareket haline geçince arkadaki araç, öndeki araç hangisinin olduğunu karar vermemiz lazım. Bakın V-5 hızı, V-5, V artı 10. Hızlı olan A noktasındaki araç hızlı olan, B noktasındaki yavaş olan. O zaman hızlı olan yavaş olana yetişeceği için o zaman şuradaki mesafeyi, yani 240, 960'tan 240'ı çıkarırsak 720. İşte 720 metrelik mesafeyi kapatması lazım. Hızlı olan araç kapatması lazım. Yani bu soruyu şöyle düşünebilirsiniz. Hızlı olan V artı 10 arkada, önde olan V eksi 5 buna yetişmeye çalışıyor ve aralarındaki mesafe 720. Burada arkadaşlar şunda yanılmayın. Aradaki mesafe 240'mış gibi düşünenler olabilir. Fakat 240 olması mümkün değil. Bu durumda V eksi 5 V artı 10'a yetişmesi mümkün olmayacaktır. Burası yavaş gidiyor. Bu hızlı gidiyor. Kapatması lazım. Halbuki aradaki mesafe 720 olursa V artı 10 hızlı olan yavaş olana yetişecektir. Bu şekilde doğrusal bir yol üzerinde de düşünebilirsiniz. V artı 10 arkadaki aracımız, V eksi 5 öndeki aracımız, arasındaki mesafe 720. Şimdi bunlar bir dakikada arkadaki araç V artı 10 gidiyorken öndeki araç V eksi 5 gidecektir. Yani bir dakikada ne kadar fark olacaktır? 15 metre fark olacaktır. Her bir dakikada 15 metre fark kapatacaktır. O zaman 720 metrenin kapanması için 720'yi 15'e bölersek kaç dakikada buluştuklarını bulmuş olacağız. 72'de 15, 5 defa 4 defa var 60. Burası 12 olur 120. 120'de 15 8 defa var 120 48. 48 dakikada birinci buluşma 48 dakikada gerçekleşiyor arkadaşlar. Birinci buluşma 48 dakikada gerçekleşiyor. 48 dakikada buluşma gerçekleştikten sonra bir noktada hareket edecekler şimdi. Aynı anda hareket edecekler. Kaç dakika sonra ikinci kez. İkinci kez buluşması için bu sefer pistin çevresi 960'tı. Bu defa hızlı olan araç yavaş olan aracın mesafesi 960 olacaktır. Bakın hızlı olan araç hemen yola çıkacak zaman 960 çevresini bir turu tamamlaması lazım. Bu sefer buradaki V artı 10 arkadaki olan aracımız yine hızlı olan araç arkada kalıyor. V eksi 5 yavaş olan önde kalıyor. Bu sefer 720 değil 960'a göre çözüm yapacağız. Bunun buluşabilmesi için bu defa buluşabilmesi için yine 1 dakikada 15 metre fark kapatıyorsa 960 metrelik yolculuğu ne kadar dakika sürer kapatması? Buradan 6 defa var 90 yapar. 64 defa var 64 dakika bakın. İkinci buluşmanın gerçekleşmesi için 64 dakikanın geçmesi lazım. O zaman toplam olarak 64 dakika 48 daha eklersek 112, cevabımız D şıkkı olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda tablo şeklinde AB hareketleri hakkında bilgiler vermiş. Bu bilgileri inceleyelim. Şöyle MN şehirlerinde olan AB araçlarının hızları birbirine doğru hareketlerine başlama saatleri verilmiştir. Şimdi A aracı 80 km hızla saat 17.20 itibariyle yola çıkıyor. B aracı ise 100 km hızla saat 19.50'de çıkıyor. Yani 2,5 saat sonra çıkıyor. A aracı yola çıktıktan şöyle bir yol taslak şeklinde çizelim. A aracı, B aracı. Bunun tam ortası belirleyelim. Ortasında buluşuyorlar. A aracı 17.20'de yola çıkıyor. Ve bu 19.50 olana kadar hareket ediyor. 19.50 olduğu zaman da ne olacaktır? 2,5 saat yol alacaktır. A aracı 2,5 saatte 80 kilometre 2,5 saat yol aldığına göre kaç yapacaktır? 2,5 5 bölü 2 demektir. 200. A aracı 200 kilometre yol aldığı an bu B noktasındaki araç da yola çıkıyor. Ve nerede buluşuyorlar? AB arasındaki tam orta noktada buluşuyorlar. O zaman A aracı A kilometre yol mesafesi var diyelim. O zaman A artı 200'de B aracının mesafesi var diyelim. Bunlar aynı anda burada buluştuklarına göre o zaman A yolu 80 kilometre hızla A yolunu alıyorsa geçen süre A bölü 80 eşit olması gerekiyor. B aracının aldığı yol A artı 200'ün hızı 100'e oranı. Burada sıfırlar sadeleşir. 10A eşittir 8A artı 1600. Buradan 2 tane A eşittir 1600 yapar. A'nın değeri 800 yapar. O zaman orta nokta 1000 kilometre yapıyor. İki şehrin arası da 2000 kilometre yapar. Cevap E şıkkı. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda aşağıda şekilde KL yolu ML yolunun yarısı kadardır demiş. Burada LM yolu 2 birim, KL yolu 1 birim şeklinde yazmışım. Bu bisikleti KL yolunu 3 ve LM yolunu 4 ve hızıyla alıyor. Bu yollarda geçmiş olan süreyi de bulalım. Yolun hıza oranı süredir. O zaman KL yolu için M bölü 3V süre geçer. Artı LM yolu için de 2M bölü 4V süre geçer. Bu iki süre toplandığında 3 dakikaya ulaşmış oluyor. Buradan işlem yapacak olursak 4 ve 3 ile payda işlemesi yapıyorum. 4M, 6M, 10M yapar. 10M, 12V. Bu eşittir 3. Sadeleştirelim buradan.
2 ile sadeleştir 5, 2 ile sadeleştir 6. Burada M bölü V ne olacaktır? 18 bölü 5 olacaktır. Bizden istenilen L'den M'ye ne kadar saniyede ulaşmıştır diye soruyor. O zaman L'den M'ye ulaşma süresi 2M bölü 4V'dir. Buradan 2 bölü 4 1 bölü 2 yapar. M bölü V de 18 bölü 5 yapar. Bu bulduğumuz yalnız dakikadır. Bizden saniye istiyor. Saniyeyi bulmak için de 60 ile tekrar çarpmamız lazım. Dakikayı saniye çevirmek için. Buradan 5 çarpı 2 10 yapar. 60 ile sadeleştir 6. 6 çarpı 18 de 108 yapar. Cevap D şıkkı olur. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda kare şeklinde bir yol gösterilmiş, pist gösterilmiş. KLMN bulundukları noktaların orta noktalarıdır. Buradaki her bir uzunluğu A birim olarak yazalım. Şöyle orta noktalar olduğuna göre bu şekilde yazıyoruz. A birim. D noktasından M noktasına bir yönünde 3V hızıyla giden bir araç. Buradan buraya 3V hızıyla gidiyor. Aldığı yol ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5. 5A yolu alıyor. Hangi hızla gidiyor? 3V hızıyla gidiyor. Ne kadar sürede gidiyormuş? 5 dakikada gidiyormuş. Bu bilgilerden 5'ler sadeleşir. A eşittir 3V olarak buluyoruz. Devam ediyoruz sorumuza arkadaşlar. D noktasından M noktasına 2 yönünde 6V bölü 5 hızıyla gidiyor. Ne kadar yolumuz var? 1, 2, 3, 3A var. Eşittir. Ne kadar hızla gidiyoruz? 6V bölü 5 gidiyoruz. Ne kadar süre? İşte onu bizden istiyor. A'nın yerine 3V yazarsak 9V yapar burası. 6V bölü 5. V'ler sadeleşir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak 45 9 çarpı 5 bölü 6 soru işareti. Buradan 3 ile sadeleştir. 3, 3 ile sadeleştir. 2. 3 kere 5 15 bölü 2. 15 bölü 2 de 7,5. Cevap E şıkkı bulunur. Evet sevgili öğrenciler, tablo şeklinde verilen bilgilere göre A, B, B araçları var. Bir yolu, aynı yolu herhalde giderken ve gelirken hangi hızlarla olduğu gösteriliyor. A aracı bu işi gidiş dönüşü 15 saatte yapıyorsa B aracı ne kadar saatte tamamlar diye soruyor. Şimdi A aracının gittiği yön, şöyle bir yolumuzu çizelim. A aracı yola çıksın. Giderken 60'la gidiyormuş ve dönerken de 40'la dönüyormuş. Bu A aracının gidiş ve dönüşü 15 saat sürmüş. Giderken T saat sürsün. Dönerken de 15 eksi T saat sürecektir. Aynı yola aldıkları için 60 ile T'yi çarptığımız zamanki yol miktarı neyse 15 eksi T ile de 40'ı çarptığım zamanki yol miktarı aynıdır. Sıfırlar sadeleşir. 2 ile sadeleştirirsem 3T yapar. 2 ile sadeleştirirsem 30 eksi 2T yapar. Burası 5T yapar. 30 yapar. T'nin değeri ne olur? 6 olur. Demek ki yolumuz ne kadarmış arkadaşlar? 360 yapar. 360 yol gidiyor. O zaman 360 yol gidecekse 90 ile gittiği zaman 4 saat yol sürer.
360 ile gittiğinde 360 yolu 120 hızla giderse 3 saatte bu sürer. 4, 3 toplamda 7 saat bu işi tamamlar. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuz trenle ilgili. Gördüğünüz gibi tüneli geçiyor. Kendi boyu var. Onu da geçmesi gerekiyor. Şimdi burada tünelin uzunluğundaki 1120 metre uzunluğundaki tüneli 65 saniyede geçen trenin. Şimdi trenin 65 saniyede geçmesi hem kendi boyunu geçecek hem de tünelin boyunu geçecek. Şöyle uçtaki bir noktayı düşünün. Tren tünele girdi. Sonra bu uç şurada olunca tünelden çıkmış sayılmaz. Burada olunca uç trenin ucu burada olursa bir parçası burada olmuş olduğundan yine çıkmış sayılmaz. Ama tamamen trenin tüm parçası dışarı çıkmış olur. Ucu da buraya gelmiş olur. Kendi boyuyla beraber bu nokta hem tüneli hem de kendi boyunu kat etmiş oluyor. Burada dikkat edeceğimiz başka bir mesele de trenin hızı saatteki hızını vermiş. Mesafelere bakıyorsunuz metre, bir de 65 saniye. Şimdi bu birimleri aynı bir birime çevirmemiz lazım. Önce saatteki hızını saniyedeki hızına çevirelim. Saatteki hızı 60, 1 saatte 72 kilometre ise 1 saat ne demektir? 60 dakika demektir. 60 dakikada 3600 saniye demektir. 3600 saniyede 72.000 metre yol gidiyor demektir. O zaman 1 saniyedeki aldığı yol, şu iki tane sıfırdan kurtulalım, 20 metre. Tren 1 saniyede 20 metre yol gidiyor. Trenin tamamen tünelden çıkması için hem tünelin boyunu alması gerekiyor 1120, hem de trenin kendi boyunu geçmesi gerekiyor. Ve bu hızı saniyede 20 metre, saniyede 20 metre olduğuna göre 65 saniyede geçtiğinde soru vermiş bize. Bu işlemi yaparsak 1120 artı x eşittir 65 çarpı 2 130, sıfır da eklersek 1300, buradan da 180 trenin boyu bulunmuş oluyor. Cevap A şıkkı diyoruz. Evet öğrenciler, bu sorumuz biraz fiziksel bir soru. Burada hız zaman grafiği vermiş. Fizikte hatırlıyoruz biz bu ifadeleri. Fizikten hatırladığımız kadarıyla bu hız zaman grafiğinde birim zamanda alınan yol Eğrinin altındaki alanların bulunmasıyla hesaplanıyordu. Burada mesela şu üçgenin alanını bulacak olursak şuradaki şu dilimde 80 çarpı t bölü 2 40 t'lik yol almış demektir. Şuradaki yamuk bölgesinin alanını hesaplayacak olursak üst taban 40, alt taban 80 bölü 2 çarpı yükseklik 60T yapacaktır burası. 60T. Burada hızı değişmemiş, sabit gitmiş. O zaman buradaki alanımız 40T olacaktır. Ve dördüncüsündeki alan da şuradaki alanı da hesaplayalım. 40 burada var. Tabanlar yamuk şeklinde benziyor. Tabanlar toplamı 100 yapar. 2'ye böldük 50 yapar. 50T. Şimdi birinci zaman diliminde gidilen yol, birinci zaman diliminde gidilen yol 40T. Üçüncü zaman diliminde gidilen yoldan fazladır demiş. İkisi de eşit çıktı. Bu yanlış. En çok yol ikinci zaman diliminde gidilmiştir. İkinci zaman diliminde 60T'ye gitmişiz. 60T'den fazla var mı? Yok. Bu doğru bir ifade. Üçüncü zaman diliminde araç yavaşlamıştır. Üçüncü zaman diliminde araç sabit gitmiştir. Hızı değişmemiştir. Hızı daima sabit kalmıştır. Dolayısıyla yavaşlama söz konusu olmaz. Burada yalnız 2 cevap olarak söylüyoruz.